Takip konumu nasıl olmalı? Petrol Ofisi Maximoto Motosiklet Yağlarının sunduğu Yolda iki tekerle ustaca sürüşte şimdi. Takip ederken konumumuz nerede olmalı? Eğer öndeki aracı tam ortasından takip ediyorsanız bu şekilde bir durumla karşılaşabilirsiniz. Bakınız şimdi öndeki araç tam ortalanmış ve öndeki aracın sakladığı çukur asla görülmüyor ve manevra içinde artık çok geç oluyor. Oysa ki öndeki aracı sol teker izinden takip ediyor olsaydı motosiklet sürücüsü, bakın ne olacaktı? O çukuru görecekti bir, aynı zamanda öndeki araç sürücüsünün de sol dikiz aynasından ve orta dikiz aynasından kendisini görmesini sağlayacaktı. Bir taşla iki kuş vurmuş olacaktı. Yine durduğunu varsayalım öndeki aracın. Siz tam ortadan takip ediyorsanız araç geri geri gelmeye başlarsa, ki olabilir, ne yapacaksınız? Korna morna küt çarpışma. Oysa ki yine duruma göre sol teker izi ya da sağ teker izinden takip ederseniz öndeki araç geri vites lambasını yaktığı an gidonu çevirip çok rahat bir şekilde bunu karşılayabilirsiniz. Bakın arkadan göstereyim. Şu anda motosiklet sürücüsü sol teker izinde, öndeki aracın geri vites lambaları yandı. Sürücü gidonu sola kırdı ve bu manevrayla kurtuldu. Yolda iki teker hesabını takip ederek siz de motor tutkusunu paylaşan bu topluluğun parçası olabilirsiniz.